Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemlerde dokuz bin sekiz yüz altmış dokuz on bin otuz bir bandında hareket ederek günü yüzde sıfır virgül on yedi değer kazancı ile dokuz bin dokuz yüz yirmi bir puandan tamamladı. İşlem hacmi ise seksen dört virgül sekiz milyar T L olarak gerçekleşti. Bankacılık endeksi yüzde bir virgül kırk iki değer kazanırken sanayi endeksi yüzde sıfır virgül sıfır altı değer kaybetti. Dünkü işlemlerde endekse puan bazlı en çok katkıyı BİMAŞ, Yapı Kredi, Kozal sağlarken Turkcell, Anadolu Efes, Türk Hava Yolları endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST yüz endeksinin haftanın son işlem gününe yatay yönde başlamasını beklemekteyiz. Son üç haftalık sıkışık seyrin geçilebilmesi için endekste on bin yüz on bin iki yüz elli bölgesinin yukarısında kapanışlar alınması gerekmektedir. Olası geri çekilmelerde ise iki yüz günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu dokuz bin sekiz yüz yetmiş ve dokuz bin yedi yüz destekleri izlenebilir. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed Başkanı Powell'ın konuşmasının yanı sıra inşaat izinleri ve yeni konut satışları, İngiltere'de ise İngiltere Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması takip edilecek. Yurt içinde bugün takip edilecek veriler arasında Finansal Hizmetler Güven Endeksi, yerli ve yabancı turist girişleri bulunuyor. Ayrıca bugün Anadolu Grubu Holding'in iki bin yirmi dört ikinci çeyrek dönemine ilişkin finansal sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Teknik takip listemizde yer alan hisseler Aksa Enerji, Emlak Konut G Y O, Enka İnşaat, T S K B ve Yapı Kredi. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.